Telefon, tablet ve bilgisayar gibi cihazlarımızdan zararlı linklere tıkladığımızda başımıza gelebilecek kötü senaryolara artık birçok yerde rastlıyoruz. Son zamanlarda ise siber saldırganların kullandığı platformlara uygulama marketleri de eklenmiş durumda. Siber saldırganların hedefi olmamak için uygulama indirirken resmi ve güvenilir platformların kullanılması önerilse de güvenilir uygulama mağazalarında da zararlı uygulamalar tespit edilmeye devam ediyor. Özellikle antivirüs ve dosya temizleme yazılımı gibi görünen ama asıl amacı kullanıcı verilerini çalmak veya cihazları ele geçirmek olan zararlı yazılımlar son dönemde oldukça artmış durumda. Peki bu sahte uygulamalara karşı alınabilecek önlemler nelerdir? Gelin birlikte göz atalım. Uygulamaları yalnızca resmi mağazalardan indirin. Uygulamalar üzerinden yapılabilecek siber saldırılara karşı alınabilecek en temel önlem Android cihazlar için root, iOS cihazlar için jailbreak işleminden uzak durarak uygulamaları resmi mağazalardan indirmektir. Fakat videomuzun başında söylediğimiz gibi yalnızca bu önlem yeterli olmuyor. Uygulamanın yorumlarını inceleyin. İkinci olarak ise diğer kullanıcıların uygulama hakkında yaptığı yorumları mutlaka okuyun. Yazılabilecek sahte yorumlara karşı şüpheci yaklaşın ve eleştirel yorumlara dikkat edin. Uygulamanın açıklamasına ve görseline dikkat edin. Sahte web sitelerinde ve e-postalarda olduğu gibi sahte uygulamalar için de kötü dil bilgisi ve noktalama hataları bir göstergedir. Aynı şekilde çok kısa ve detay vermeyen açıklamalara ve kalitesiz görsellere de dikkat edilmelidir. Geliştiriciyi kontrol edin. Mağazada aradığınız bir uygulamanın ismini veya logosunu kullanan sahte uygulamalar olabilir. Bu yüzden geliştiricinin kim olduğunu her zaman kontrol etmelisiniz. Geliştirici isimleri genellikle uygulama başlığının altında bulunmaktadır. Uygulama geliştiricisinin web sitesini ziyaret edin. Uygulama geliştiricisinin resmi web sitesini ziyaret etmenin iyi yanı, sahte uygulamaları indirme olasılığını tamamen ortadan kaldırması ve uygulamanın son sürümüne yönlendirmesidir. Web sitesini ziyaret ettiğinizde SSL, TLS sertifikalarını da kontrol etmeyi unutmayın. İndirme sayısını kontrol edin. Bir uygulamanın sahip olduğu indirme sayısına mutlaka bakın. Binlerce indirilmiş sahte uygulamalar da tabii ki bulunabilir. Fakat gerçek uygulamaların daha fazla indirme sayısına sahip olduğunu göreceksiniz. Son olarak sahte uygulamaları bildirin. Uygulama mağazalarında rastladığınız tüm sahte uygulamaların kötü amaçlı olduğunu mutlaka uygulama mağazasına bildirin.